Düzce'den İstanbul'a su götürülme çalışmaları kapsamında İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesinde Düzce'de altyapı çalışmaları devam ediyor. Çalışmalar kapsamında Düzce'nin Kaynaşlı ilçesinden Cumayeri ilçesine kadar altyapıda boru döşeme çalışmaları yapılıyor. Çalışmalar kapsamında Düzce'de uzun bir süredir çalışmalarını sürdüren İSKİ ekipleri Düzce'nin Darıcı Mahallesi'ndeki altyapı kazısı esnasında tarihi kalıntılar tespit etti. İhbar üzerine bölgeye gelen Düzce İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler tarihi kalıntıların çıktığı bölgede tutanak tutarak durumu Düzce Müze Müdürlüğü'ne bildirdi. Bölgeye gelen Müze Müdürlüğü'ne bağlı arkeologlar kazı çalışmasını durdurarak çıkan kalıntılar için inceleme başlattı. Kalıntıların çıktığı alan şeritlerle çevrilirken ince kazı çalışmaları da başlatıldı.
Ama kemik vardı, nasıl mezar değil ya?
Abi kemik her yerde var ya.
Şey mi? Etrafındaki şerit.
Ya belki hayvan var.
Biraz o taraf, biraz bu taraf değil mi?
Yok yok. Önce bir taraf, sonra bir taraf.
Ha.
Yok, yemek değil mi? Büküldü o ha.
Bu yemeği bana mı getirdiniz abi?
Aha.
Şurayı biraz daha genişletelim. Bakın bu şerit.
O taraf.
Hı, şeridin, şerit çünkü böldü ya.
O tarafa götüreceğiz değil mi?
Yok yok, ben o konuda yok abi. Daha çıkmadı de şu anda deniyoruz abi.
He.
Gürkan abi. Sen tesiye geçsen abi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi adına İSKİ olarak bölgede altyapı çalışmaları yaptıklarını dile getiren İSKİ Harita Teknikeri Emre Karaduman şöyle konuştu.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin altyapı çalışmasını yapıyoruz. Ee, Kaynaşlı'dan Cumayeri'ne Melen Havza Koruma Projesi olarak e, altyapı çalışmamız var. Şu anda Darıca Mahallesi'ndeyiz. Darıca Mahallesi'nde kazı esnasında tarihi kırıntılar meydana çıktı ve o yüzden müze ekibi tarafından iş durduruldu. Şu anda e, çıkan tarihi eserlerin incelenmesi için çalışma yapılıyor. İncelenme yapıldıktan sonra devam edeceğiz.
Diğer noktalarda devam ediyorlar. Herhangi bir tarihi eser meydana çıkmadı. Sadece bu hatta çıktı. O da zaten müze ekibinden durdurulurlar. Bunun neticesinde devam edeceğiz.
Kültür Varlıklarını Koruma Genel Müdürlüğü tarafından bölgeye gönderilecek uzmanlarla birlikte tarihi eser kalıntılarında incelemelerin de devam edeceği öğrenildi.